Birlikte merhaba. Ben geç başladım. Neyse. Umarım bazı sesler oraya gelmemiştir. Neyse arkadaşlar. Böyle bir oyuna başladık. Ben bununla karakterlerim var 3 tane. Hatta Ela çayır yaptım. Neden derseniz video çekeceğim aklıma bile gelmezdi. Neyse. Hemen şöyle bir karakterim vardı. Böyle karakterim vardı. Hemen ben bir tane ben bunu oynamak istiyorum. Bunun ikinci silahı muhteşem sniperlı bir ablamız. Ben de yanında içeceğimi içiyorum. Neyse. Akşam video geldi bu sefer. Neden derseniz gelen neden yok. <laughs> İşim vardı. Hemen gelmesini bekliyorum. Ama şu gördüğünüz şeyler. Şunlar buralarda. Burada biz burada rakip doğacak. Onu söylemiş olayım. Hemen direkt hazıra basacağım. Aa, ne oldu? Oyun bizi tekrardan başlattı. Vay. Arkadaşlar bir gün bu arada aklımdaki videoyu çekeceğim. Çok güzel olacak. Tahmin bile edemeyeceksiniz. Başlasın, geliyorum. Arkadaşlar hatalı olduğu için başka bir oyuna geçeceğim. Telefon işte. Arkadaşlar başka bir oyunu açtım. Maalesef bunu yanları siyah bir şekilde olabilir. Benden kaynaklı bir şey değil. Oyun böyle olduğu için. Birinci bölümden mi başlasam ya? Nedense hepsini oynuyorum bütün oyunların. Niye? Çünkü ben sabırsız birisiyim. Neyse. Hop. Böyle yıldızları kaçırmadan alacağım. Birçoğunuz bu oyunu biliyordur ya da bilmiyordur. O bana kaynaklı değil. İlla bilmek de zorunda değilsiniz. Hop. Abi. Çok riskliydi orası. Uf, çok güzel geçtim orayı.
Tamam. <gasps> Hemen ben parayı basıyorum. Neden dersiniz? Basmasaydım daha iyiydi ya. Ciddiyim, basmasaydım daha iyiydi. Şöyle buraya almak istiyorum. Basmasaydım daha iyiydi ya. Ciddiyim. Hemen öyle geçelim. Tekrar oynayalım. Play diyelim. Hop. Biraz konuşmadan yapmaya çalış. Abi ben neden oynayamıyorum? Ben neden oynayamıyorum ya? Ben ne güzel bunu geçiyordum ya. Videodayım diye acaba şu an mı yapıyorlar? Neyse. Hoppa hit. Güzeldim. Tamam. Böyle hızlı oldu. Tamam. Oo, güzel gidiyoruz. Tabii yanmadan. Biz burada mı takılmıştık? Yok, burada takılmamıştık. Üste takılmıştık. Huh. Hop. O da aşağı gidiyordu. Of. Buradaydı. Burada feci bir şekilde ya. Huh. Orada ne yaptığımı bilmiyordum. Abi ya orada durmadım ben. Can isterim, benim param bol. Ben can istiyorum. Orada ne yapacağım bilmedim. Ölmemem lazım. Abi ben orayı biliyorum. Ben orayı unuttum. Kafamda yok. Gittiğim orası kafamda yok. Devam ediyoruz. Hemen. Bu arada arkadaşlar dün sabahki attığım videoyu nasıldı? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim.
Hayır. Uf, son anda ben orada tık. Abi ya bu çok güzel. Ciddiyim, o çok güzel ya. Of, uy, unuttum. <laughs> Unuttum ne? Eda. <laughs> He. Nasıl bir şey yapabilirim? Uf, çok zorladı ya. Tam tırısı. Tırası mı ya? Tırası diyecektim. Tırası demişim. Öyle aşağı indim. Bilmediğim halde. Topla abi. Böyle. Bunu da yapabilirsin. Arkadaşlar bu arada ben yeni bir söz buldum. Ya da o olmaz, pardon, bulmamışım. Ah. Ben bir şey yapayım. Yeni söz buldum dedim. Bulmamışım çünkü olmaz o. <laughs> Hadi abi ya, iyice reklam oldu. Hop. Bir saat bekletiyor ya bir reklam. Oh. Oh. <laughs> Bu arada bir şey göstereceğim size. Şöyle hepsinde de 3 yıldız gördüğünüz gibi. Tabii bir sürü yerlere kadar gideceğiz. Buralar basit öbürlerine göre. Bakalım öbürlerine ne yapacağız yani. 13. bölümde bayağı bir takıldık. Oo! Ya ben bu bölümü çok seviyorum ya. Biu. Abi ya çok güzel. Hiçbir şey yapmıyorum. Ve temizleniyor. Bütün her yer. Ben nasıl gideceğim? Ben geri gideyim.
Galiba bitti. Değil mi? Bitti ya. Bitti sayalım biz ona. Geldi. <clears throat> Ya 15. bölümü çok sevdim. Ben bu arada bunları falan oynadım. Çok sevdim ya 13. 13. diyorum ya 15.'ye. Bu ne? Yeni bir amcamız katıldı. Uf. Oyuna yeni bir amcamız katıldı. O amca da bayağı bir tehlikeli gözüküyor. Uf, ucundan ya ucundan. Devam ki. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu son bölüm olsun. Başka bir şey demiyorum. Şimdi oyuna yeni bir amcamız katıldı. Ve bu üstü görmez olaydım. Abi çok zor. Çok zor. Korumamı açacağım. Zaten çok bir şey ilerlemedik. Korumamı açarak ilerleyeceğim. Abi korumayı boşuna açtık. Farkındaysanız. Korumayı ben boşuna açtım ve süresi bitti abi. Abi ya korumayı boşuna açmasın da ya. Uf. Hepsi de aynı anda atma. Oo! Abi. Ciddi misin? Şuraya acil geçmek istiyorum. Huh. Çok güzel bir bölümdü. Ciddiyim ya. Aksiyon doluydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.